Al lan tantunini. Başka bir isteğin var mı?
Açık ayran var mı?
Açık ayran kalmadı. Kapalı var. Başta niye söylemedin lan ayranı? Şimdi işim gücüm yok, sana ayran mı getireceğim? Ayran mayran yok lan sana. Kuru kuru ye.
Durun ya, ne kavga ediyorsunuz?
Sen karışma lan.
Kavga etmiyoruz ki.
E niye dövüyor seni?
Burası sinirli kayınçonun mekanı.
Sen neye geldin lan?
Tantuni yemeye geldim.
Et mi tavuk mu lan?
Tavuk.
Tamam lan, geç şuraya otur. Bekle.
Bir künefe alabilir miyim?
Alışın kuvvetliyse alabilirsin.
Ne diyorsun lan sen?
Dur abi dur.
Neyse. Nereye oturalım?
Gel kucağıma otur.
Lan seni var ya.
Gel abi gel şuraya oturalım.
Bu ne lan? Adam resmen laf sokuyor.
Doğru bildin abi. Dükkanın ismi de Laf Sokan Amca.
Bu nasıl fikir lan? Paramızla rezil oluyoruz.
Sen bu tiple rezil olmuşsun olacağın kadar.
Lan seni yerim ha.
Hayırdır lan, çiğ köfte mi yiyorsun?
Kalk lan kalk. Başlarım böyle mekana.
Sen zaten yemişsin yiyeceğin kadar.
Ne diyorsun lan sen?
Mersin Haber, Bozayı saldırısı.
Ulan dayak yiyeceksin, hala laf sokuyor lan. Gel buraya gel.